Abi heyecanlıyım.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Heyecanlıyım.
Gel lan.
Abi.
Lan ne yapıyorsun?
Abi Allah kabul etsin.
Evlat muhabbeti.
Aa yok ya boş.
<laughs> Tamam hadi anladım. Yani işte söylüyorum ya, ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu, korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum.
Hiçbir şey olmayacak abi. Hiçbir şey olmayacağını sanıyor.
Korkmuyor musun oğlum?
Aynen.
Ben korkarım mesela, böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. <laughs> Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya. Kaç? sekiz yaşında, sekize girdi. Karı kız tavlamak istiyor. Zaten meme manyağı. Memelere bayılıyor. Gayet de fitim, fıstık gibi çocuğum vallahi maşallah. Kız olsam ilk kendimle konuşurum.
Ya abi.
Oh amına koyayım ya. Ben de böyle ya dedim nasıl bir geliş abicim bu falan derken geldi arabaya vurup durdu. Bak kafayı yemiş. Psikopat. Ya yemiş kafayı. Böyle geldi yanına vurdu durdu. Ne diyorsun dedi. Sen ne diyorsun yarram dedim, sonrası yok. <laughs> Sonrası yok. Bir geliyorlar böyle. Bir tane izlettiniz ya bana Game of Thrones. Şey hatun vardı. Aile bireylerim içeride duruyor da bir tane bile diğer kişileri göremiyorum. Merak ettim.
Ses geliyor, uyumaya çalışıyoruz.
Uyumaya mı çalışıyorsun?
Değil.
Buradan Caddebostan'a nasıl
<laughs>
Bilmiyorum ki ya. Taksicilere sor, onlar kesin bilir dediler.
Seninki diyorum.
Evet.
Küçük bir çocuk gibiymiş.
Şundan mı bahsediyorsun? Paçamda bak.
Ayıp değil mi oğlum? Sopa taşıyorsun yanında.
I am lost in a rainbow. Now a rainbow is gone. I am lost.
Oğlum o zaman arkadaşlarına hakim olacaksın lan.
Now a rainbow is gone. I am lost. I am lost. I am lost. I am lost. I am lost.